Merhaba sevgili Pokemon severler. Yeni bir görevle tekrar karşınızdayım. Evet, beni gördüğüne sevinmiş. Hava hala berbat. Kadim Kyogre ve Kadim Groudon görüldüğünü teyit ettik. Etrafı kırıp geçirmiş olabileceklerinden endişe ediyorum. Ama umudumuzu kaybetmiş sayılmayız çünkü Rihi ve takım liderleri hala kızıl ve mavi küreleri arıyorlar. Bu kürelerin daha önce Hoenn bölgesinde benzer bir sorun çözdüğü söyleniyor. Küreleri bulduktan sonra her şey normale dönecek. Umuyorum ki doğal enerjinin neden bu kadar arttığını da anlamayı başaracağız. Rihi şu tarafa doğru gitti, acele edersen ona yetişebilirsin diyor. Kadim Pokemonlar, kadim evrimle ilgili bir görev var. Ayrıca Latios Foto Safarisi diyor. Bu görev tamamlanmış. Ne oldu bunu bilmiyorum. Hemen alalım ödülümüzü. Kadim Groudon ve Kadim Kyogre var. Bunlarla raid'e katılacağız. Evet, Latias geldi. Bunun ödülü Latias'mış. Evet, Latias'ımızı yakaladık. Bakalım Rihi ile görüşünce bize ne verecek? Görüşemedik. Bakalım. Pokemon Tur Hoenn efsanelerin peşinde diyor. 15 kez Pokemon güçlendir. 6 aşamalı bir görev geldi. Ustalık araştırması duruyor. Bunun haricinde yeni bir görev. Bu Hoenn bileti alanlara geliyor. Ayrıca bir de şuraya bakalım. Toplama görevlerimiz var. Yemyeşil dünya. 4 ayrı toplama Pokemon yakalama görevlerimiz. Bunları da yapacağız. Hemen 15 Pokemon güçlendirme yapalım. Ve bakalım efsanelerin peşinde birinci aşama 15 güçlendir. Pokemon'u 15 kez güçlendir. Bunu yaptık. Ödülümüze de 5'er tane Groudon ve Kyogre şekeri ve bir Pokemon var. Bakalım bu Pokemon neymiş? Absol. Absol de vardı toplama görevinde sanırsam. Şu toplama görevlerini de yapalım. Doğada Latias ve Latios var. Bol bol hangi bilette neyi seçtiyseniz ona göre koleksiyonumuz doluymuş. Pokemon şunları kaldıralım. Pokemon silmemiş. Otomatik yakalamaya bırakmıştım en son. Şöyle bunları silelim.
Ve hatta bir de çanta açalım. Bu eşya da dolu. Pokemon deposunu açalım. Muhtemelen Poke topu açıktır. Etrafta Latias göreceğiz bol bol. Yakalaması zor ama PG Sharp'la mükemmel atış yapacağımız için her seferinde yakalama ihtimalimiz daha yüksek. New York'tayız bu arada. New York'ta saatler şu an 2 olsa gerek. 2 ya da 12. Yakalayamadık. Kaçtı olsun. Rihi ile görüşelim. Merhaba diyor. Beraber son görevimizden bu yana epey zaman geçti. Daha önceki yardımların olmadan bu dünya hakkında bilgi edinip ultra yaratıkları uzak tutmayı başaramazdım. Kızıl ve mavi küreleri bulmaya yardıma geldin. Öyle mi? Bu vahim koşullara rağmen seni görmek çok güzel. Varsayımlarıma göre bir Pokemon'u takip etmek bizi doğru yola yönlendirecek. Pokemon'lar doğal enerji hissetme yeteneğine sahiptir. Lütfen bir Pokemon seç. Evet, bu herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Fark etmiyor. Ben Cacnea seçeceğim. Ya da Surskit seçeyim. Örümcek. Evet, bir yol seçtik. Tütsü kullan 5, Surskit yakala, farklı türden 10 Pokemon yakala. Yürümeye başlayalım. Akıllıca bir seçim. Ararken tütsü kullanırsak bu Pokemon'u daha kolayca bulabiliriz. Kızıl ve mavi küreler hakkında bilgin var mı? Profesör Willow'un verdiği bilgilere göre ilk olarak Hoenn adında bir bölgede ortaya çıkmışlar. Kürelerin kadim dönüşüm üzerinde bazı etkileri var. Kadim dönüşüm ise Kyogre ve Groudon'ların bol miktarda doğal enerji soğurduğundan geçirdikleri değişime verilen ad. Bu kadar fazla arkeolojik eser barındıran bir bölgenin aydınlatılmayı bekleyen birçok gizemi olmalı. Bir gün Hoenn bölgesini ziyaret edip mitolojilerden öğrenileceklerin ultra yaratıklara uygulanıp uygulanamayacağını görmeyi çok isterim. Nereye gidersek gidelim o bölgeye ait ilginç Pokemon'lara rastlayabiliriz. Ne dersin? Bak, seçtiğim Pokemon'u şurada görebiliyorum. Haydi onu takip edelim. Takip edelim. Görevlerden biri tütsü kullan. 5 Surskit yakala. Farklı türden diyor. Hemen tütsü açalım.
Normal tütsü açıyoruz ve buna Surskit gelecekmiş. New York kalabalık yere gelmemin sebebi raid yapmamızı isteyecek ileriki aşamalarda, o yüzden buradayız.